Diye nişasta koymanıza gerek kalmaz.
Bayağı şey bir süt. Yani
Şimdi bu kaymağı aldıktan sonra bu süt tamamen ham bir protein. Mesela sporcular kas yapsın diye bunu çok tüketiyorlar. Oğlum da dahil.
evet.
Kilo da aldırmaz. A ve K vitamini vardır zaten sütün içerisinde.
Kaynamış da böyle soğuk soğuk da içebilir miyiz?
Kaynamış da böyle soğuk soğuk da içersiniz ve sütün içerisinde laktik asit oranı çok az olduğu için hiçbir şekilde koku hissetmezsiniz. Manda sütü biraz nötrdür. Diğer inek sütü gibi kokmaz. Ve şekerli bir tadı vardır. Zaten şeker oranı da biraz şeydir.
Daha mı yüksektir?
Daha yüksektir.
Ha, bak bunu da öğrendiğimiz güzel oldu.
Ama çoğu kaymağa gitti ama içerken bunu hiçbir ağırlık hissetmezsiniz. Ve alerjik reaksiyon da göstermez vücudunuzda.
Evet.
İnek sütü gibi.
Peki şimdi neye geçiyoruz?
Şimdi bu sütü koyacağız ocağa, ısıtacağız. 40 dereceye gelecek. Bundan yoğurt mayalayacağız. Hı hı.
Şu anda dolaptan çıktığı için bayağı soğuk bu aslında.
Evet. Evet. Bunu koyalım.
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Ben peynirleri rendeliyorum.
Evet.
Aysun yengem bundan örgü peyniri yapacak.
Ben peynirleri rendeliyorum diyor. Bu ne peyniridir?
Taze peynir bu. Aysun yengem mayaladığı.
Tuzlu mu?
Şu an tuzsuz. Tuzlu suyun içinde onu örgü peyniri yapacak. Evet.
Ha, güzel. O zaman biz, burası hazırsa o kaynayana kadar biz...
Şimdi burada o... Evet. Peynir altı suyumuz var. Bu peynirin altından kalan suyumuz. Zaten sütün biliyorsunuz %80'i sudur. O kalan suya 2 yemek kaşığı şöyle tuzunu koyuyoruz. O peynirde çünkü hiç tuz yok. Buradan alacak tuzunu.
Evet. Hiç tuzsuz mu bu?
Evet.
Evet, tuzsuz.
Bakacağım.
Taze.
Hiç taze peynir, sıfır tuz.
Evet.
Güzel.
Onu bir gün önceden mayalamamız gerekiyor. 6 litre süte 1 yemek kaşığı şirden maya, 1 çay bardağı da yoğurt koyuyoruz. Mayası budur.
Şirden maya yoğurt için, peynir için kullandığımız maya.
Peynir için. Evet, bütün peynirlerde, şu beyaz peynirde de onu kullanıyoruz. Hı hı.
Beyaz peynirdeki fark ne? Nasıl yapıyorsunuz?
Yani onu da aynı şekilde 12 litre süte 1 yemek kaşığı koyuyoruz. Daha az maya koyuyoruz. Tutunduktan sonra yoğurt gibi olur. Onu kesiyoruz böyle, suya ayrışıyor. Sarı suyunu süzdükten sonra baskıya alıyoruz.
Güzel. Evet. Şimdi peyniri buraya mı atacağız bu rendelediklerini?
Evet. Evet. Şimdi bu rendelediklerimizden alıyoruz. Şöyle, şöyle.
Tamam.
Mesela ne kadar büyük yapacaksak.
Hiç örgü peynirin böyle yapıldığını bilmiyordum.
Evet, bu rendeler, kaşar da bu formatta yapılır. Burada eritiyoruz.
Tamam. O su altı yanıyor mu oranın?
Şöyle. Evet.
Evet.
Şimdi zaten yumuşayacak.
Tamam.
Görüyorsunuz sakız gibi birleşiyor. Sonra biraz daha ısındıkça şeklini vereceğiz.
Bir şeye tabağa falan ihtiyacımız var mı bunun için?
Evet, bir tabak alacağım onun için.
Büyük tabağa ver istersen tatlım, daha rahat çalışırız.
Evet.
Biraz ocağın altında açalım.
Şimdi Aysun Hanım gerçekten bakıyor ki önce kendine kendine yaparken, oğluna oğluna böyle bunları yaparken sonra işi çok geliştiriyor.
Evet.
Talep oluyor çevreden. Aa, sen oğluna yaptın, ben de yapayım. Bu bir işe dönüşüyor.
Evet.
Bu da bizim kadınlar için istediğimiz, düşündüğümüz çok güzel bir şey. Yani kadınların hakikaten yaptıkları işlerde, özellikle bu tarz işlerde çok başarılı olduklarını biliyoruz.
Evet.
Peki size bu konuda başka kimler yardımcı?
Eşim bana çok büyük destekçi.
Ben görmüştüm bir kere biz bir yaz yaptığımız programda telefonla bağlanmıştık.
Evet. Yalçın Subaşı. Evet.
Ben orada görmüştüm.
Evet.
Hayvanlar güzel, doğal ortamlarında hepsi, onlar da çok önemli.
Evet.
Yumurta?
Yumurta da kendi tavuklarımız var.
Evet.
Satamadığımız yumurtayı tekrar kuluçkahanemizde çoğaltıyoruz civciv olarak.
Hı hı.
Sonra büyüttüğümüzde işte horoz olanları kesiyoruz. Etlik olarak yiyoruz, tüketiyoruz, satıyoruz.
Bu niye?
Onlar ördek. <laughs> O ördek yumurtası, diğerleri tavuk.
Tamam. Bunlar ördek mi? Ördek yumurtası yeniyor mu?
Yeniyor ve en güzel pasta kreması ördek yumurtasından olur.
Cahilliğime verin.
En güzel kekler ördek yumurtasından olur. Daha koyudur çünkü.
Bunlar normal tavuk.
Evet, kaz yumurtamız da var ama onlar daha başlamadı.
Ha.
Kanatlı da hayvan familyasından bayağı bir hayvanımız var. Küçük başta var bizde.
Peki nasıl başa çıkıyorsunuz? Kaç kişi çalışıyor şu anda?
3 tane çalışanım var. İşte babam, eşim, oğlum. Hepsi bana yardımcı. Oğlum üniversite okuyor ama hafta sonları koşa koşa geliyor. O da bize yardımcı oluyor.
Ama çok güzel de bir ortam.
Evet.
Ortamınız da çok güzel. Bir o programda mesela bir şey yapmıştınız, bir yumurta yapmıştınız. Ben yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet.
Neyle yaptınız onu? Kaymakla mı yapmıştınız o yumurtayı?
Evet, tereyağınla.
Evet.
Tereyağımızı unutmuşuz. Tereyağı da yapıyoruz normalde. Bunu bu şekilde ısıtarak birleştireceğiz.
Ha, bu taze peyniri bu şekilde saç örgüsü peynir.
Evet. Mesela bu şekil yaptığımızda, birleştirdiğimizde, bir kalıba koyduğumuzda kaşar oluyor. Ama aynı şekilde uzatıp da ördüğümüzde örgü peynir oluyor. Aslında hepsinin içeriği aynı şeydir, mayası.
Şimdi buradan tuzu alıyor bu.
Tozu çekiyor, böyle eridikçe çekiyor. Tabii burada eritmemiz gerekiyor, çabuk olmuyor. Sürekli şu şekilde çıkartıp indiriyoruz.
Evet. Şimdi bu da manda yoğurdu mu?
Evet, bu biraz erisin.
Şimdi manda yoğurdunun şöyle bir özelliğinden bahsedeceğiz. Kendiniz gösterin bize kameraya.
Evet.
Şimdi manda yoğurdunda biraz daha bizim normal yoğurtlardan daha bilenler biliyor tabii ki.
Evet.
Daha sert oluyor. Bakın aşağı çevirdiğinizde Bir dakika.
Kesinlikle.
Bir dakika. Evet.
Evet.
Aşağı çevirdiğimizde
Sert bir formatı vardır. Zaten hani süt de koyu olduğu için dökülmez.
evet.
En güzel yoğurt da cam ve işte güveçte oluyor. Ben genelde öyle tercih ediyorum.
Evet.
Çocuğuma da hani şey yapıyorum böyle.
Cam yapıyorsunuz.
Cam bu. Gördüğünüz gibi kesinlikle düşmez. Ama mayalamak da çok önemlidir.
Ve peki siz yoğurdu mayalarken hangi mayayla mayalıyorsunuz? Şimdi ısınca.
Bu bizim kendi kara mayamız. Bu yoğurtla mayalıyorum ben. Sürekli onu kaybetmiyoruz.
Yani yine manda yoğurduyla manda şeyini.
Evet. İnek yoğurduyla da olabilir. Bizim ineklerimiz de var. Onlar da yerli ırk kullanıyorum. Mesela 10 kilodan fazla süt vermiyor. Yağlı bir süt. Mesela ayrı inek yoğurdu da yaptığım oluyor. O aynı mayayı manda sütüne de kullanabilirsiniz. Keçiye de kullanabilirsiniz.
Güzel bilgiler, güzel bilgiler. Seyircilerimizin sorusu varsa Aysun Hanım buradayken sorabiliriz.
Evet.
Şurada yine kendi yaptıkları turşular var. Şu beyaz kiraz turşusuymuş ki çok güzel.
Evet. Kompostosu o. O komposto.
Komposto mu bu? Ha ben ki şey.
Onu taze kirazı sanki dalından kopmuş gibi yiyorsunuz. Hiç hissetmiyorsunuz.
Peki bunun sırrı ne bugüne kadar dayanıyor? Nasıl bir şey yapıyor?
Kavanozda vakumluyorum onu.
Ha.
Çiğ şekilde meyveleri yıkayıp kuru bir şekilde koyuyorum. Bizim kaynaktan, ormandan aldığımız suyu dolduruyorum içine, kavanozu olarak kaynatıyorum.
Ha, kavanozla kaynatıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Tamam, süper güzelmiş. Bu turşu mu?
Biberlerimiz de öyle, o da evet. 3 sene hiçbir şey olmaz, erimez turşumuzda.
Evet.
Bu da şeftalidir bahçemizden.
Ayvamız var.
Ayvamız var. Bu bakla ve sarımsak turşusudur. Bunu herkes bilmez.
Bak.
Hı hı.
Bakla turşusu. Baklayı görmedim ben.
Bahar ayında yaparız bunu. Kışın tüketiriz.
Taze sarımsak mı var aralar?
Taze sarımsak var. Kuru domates koyarız.
Çok merak ettim bunu.
Evet, tatmanızı tavsiye ederim. Güzeldir.
Çok güzelmiş.
Ormandan kızılcık topluyorum. Böyle marmelatını şekerli şekersiz yapıyorum.
Peki Aysun Hanım, hayatınızdan bu değişiklik yaptınız, başka işler yapıyordunuz.
Evet. Evet.
Şimdi tamamen bambaşka bir hayata geçtiniz. Memnun musunuz hayatınızdan?
Memnunum. Yani ben seviyorum.
Çok çalışıyorsunuz ama tahmin.
Üretmeyi seviyorum. Toprağı, hayvanı seviyorum. Ben çok mutluyum. Yani insanların genç olan arkadaşlarımıza da aşılamaya çalışıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Siz dikkatinizi çekiyor mu? Yani neler yapılıyor, neler oluyor? Bu bir iş kolu, büyük bir iş. Hoşunuza gidiyor mu bir genç olarak mesela?
Tabii ki. Zaten ben de Aysun yengeme yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Evet. Ki öğrenmek istiyorsun.
Evet, öğrenmek için. Makarnaları falan hep birlikte yapıyoruz. Yani ben çok ona yardım etmeye çalışıyorum.
Evet.
Orman meyvelerinden marmelat üretmeye çalışıyorum kendim. O şekilde yani bunu.
Bravo, bravo. Çünkü gençler bazen bu işlerde hani yani istemeyebiliyor.
Yok, ben hayvanları da çok seviyorum. O yüzden evet.
O yüzden de tabii çok çok güzel bir şey.
Çok dikkatimi çekiyor bu tarz işler.
Sen de buradan kendine başka bir alan bulabilirsin.
Evet. <laughs> Evet.
Kendine başka bir yol bulabilirsin. Bu da bir altın bilezik.
Evet.
Evet.
Çok güzel Aysun'cum, el ver. Çok güzel.
Evet.
Bak yiyenlere, gençlere.
Öğrenmeleri lazım, yetişmeleri gerekiyor. Şunu şöyle yapacağım çünkü daha fazla erimiyor.
Evet.
Size şöyle göstereyim nasıl oldu.
Ya o şekilde örülüyor.
Evet. Evet, biraz.